Dördüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sevgi Yayınları sayfa yüz otuz sekiz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dördüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa yüz otuz sekiz cevapları. Sevgi Yayınları. Mehmet Bey, işten saat on yedi nokta sıfır sıfırda çıktı ve eşini telefonla arayıp saat on dokuz nokta sıfır sıfırda evde olacağını söyledi. Mehmet Bey, işten çıktıktan sonra kırk dakika kitapçıda, elli beş dakika markette alışveriş yaptı. Alışverişten sonra otobüse binip yirmi beş dakika sonra evine vardı. Mehmet Bey, söylediği saatte evine varmış mıdır? Problemi anlayalım. Verilenler, Mehmet Bey, işten saat on yedi nokta sıfır sıfırda çıkmış, evine saat on dokuz nokta sıfır sıfırda varacağını söylemiş. İşten sonra kırk dakika kitapçıda, elli beş dakika markette alışveriş yapmış, yirmi beş dakika süren yolculuktan sonra evine varmıştır. İstenen, Mehmet Bey, söylediği zamanda evine varmış mıdır? Çözümü planlayalım. Önce saat on yedi nokta sıfır sıfır ile on dokuz nokta sıfır sıfır arasındaki sürenin kaç saat olduğunu bulalım. Sonra Mehmet Bey'in kitapçıda, markette ve yolda geçirdiği süreleri toplayıp saat birimine çevirelim. Daha sonra da bulduğumuz süreleri karşılaştıralım, problemi çözelim. Saat on yedi nokta sıfır sıfır ile saat on dokuz nokta sıfır sıfır arasındaki süre on dokuz nokta sıfır sıfır, on yedi nokta sıfır sıfır iki saattir. Mehmet Bey'in kitapçı, market ve yolda geçen sürelerinin toplamı kırk artı elli beş, yirmi beş, yüz yirmi dakikadır. yüz yirmi F altmış iki saattir. Mehmet Bey, eşine söylediği saatte evine varmıştır. Yani Mehmet Bey, zamanı doğru kullanmıştır. Çözümün doğruluğunu kontrol edelim. Bu problemin çözümünün doğruluğunu siz kontrol ediniz. Yandaki resimden yararlanarak bir problem kuralım. Bir voleybol takımı, pazartesi günü iki saat yirmi dakika, salı günü bir saat elli dakika antrenman yaptı. Bu voleybol takımı iki günde kaç dakika antrenman yapmıştır? Cevap. dördüncü Sınıf Sevgi Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa yüz otuz sekiz cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.